Sular. Başkan şimdi biraz şey yaptı, havuz suları falan diye böyle basitleştirdi biraz işi de hafife aldı, klorlu sular falan.
Kaputaş plaj.
Bence atık sular da bir risk oluşturuyordur orada. Kontrol edilse belki de o atık sular kontrol altında değil.
Muhakkak.
Yani doğrudan Kaputaş plajına gidiyor olabilir.
Şimdi bir şey soracağım size. Hocam, belediye imar planı dahilinde inşaatlar yapılırken komşulardan, arka bahçeden, yoldan, iki bina arasından kaçar metre çekme mesafesi olması lazım?
Şimdi bu kalkanın genel olarak bir bodrum ve iki kattan oluştuğunu düşünerek genelde bunların bir takım ayrıntılı kuralları var ama kalkan için geçerli olan şey genel olarak %99 yan bahçelerimiz 3 metredir. Yani binalarımızın kapalı kısımları yan bahçeye 3 metreden fazla yaklaşamaz.
Evet.
Ön bahçelerimiz yoldan 5 metredir. Kapalı kısımlarımız, binanın kapalı kısımları ön bahçeye 5 metreden fazla yaklaşamaz. Arka taraflarda da arka komşumuza da, yani yolun tersinde kalan kısmı da 3,5 metredir. Bundan fazla binaların kapalı kısımları komşuya yaklaşamazlar.
Şimdi Sayın Başkanım.
Binalar arasında da 6 metre olması lazım. Aynı parsel içerisinde 2 tane, 3 tane bina yapılıyorsa
Hı.
o iki bina arasında da çekme mesafeleri, birbirine yakınlaşma mesafeleri 6 metre olması gerekiyor.
Şimdi bunu lejant hükmü böyle diyorsunuz.
Lejant hükmü böyle.
Madem öyle, bu jandarma karakolunun üst tarafında, üst kısmında belediye meclis üyesine ait, bu jandarma karakolunun üst kısmında belediye meclis üyesinin üyesine ait Arif Ernes, yine günün adamı Ernes tarafından yapılan ikiz villa projeli olan fakat ikiz olmayan ayrı ayrı bir iki bloktan oluşan bir yapı var.
Yine mi Arif?
Bu söylediğiniz kurallara uygun mu? Hiç baktınız mı?
Ben görmedim o binayı ama sizin bu söylediğinize göre ikiz villa derken birbirine imar planında birbirine bitişik iki bina mı imarında, planında.
Evet.
Bazı arsalar iki tane, üç tane binanın yapılmasına engeldir. Binaları birbirine sırt sırta dayayarak iki tane girişleri farklı yerden iki tane blok şeklinde yapılabilir. Tabii bu arkadaşımız sizin anlattığınıza göre projeyi o şekilde vermiş, içeriye yasal bir proje vermiş.
O zaman görelim, izleyelim.
İzleyelim, ondan sonra siz bir bilirkişi olarak kararını siz verin.
Evet.
Evet, izliyoruz sevgili izleyenler. Ve sevgili izleyenler, tekrardan Arif Ernis adlı meclis üyesinin villaların önündeyiz. Daha demin hangi villalarını gösterdik? İmarsız villalarını gösterdik. Kaçak yapmış olduğu 6 tane villayı gösterdik. Cennet gibi bir yerde, ormanın içerisinde. Şimdi yine güzel bir yer, cennet gibi bir yer. Arkamdaki deniz manzarasını görüyorsunuz. Maşallah bütün belediye meclisleri deniz manzaralı villalar yapmışlar. Tabii ki bu villada ne var? Bu villanın ruhsatında, projesinde ikiz villa olarak gözüküyor. Ama şu an detaylarda da gördüğünüz gibi villa ikiz değil. Birbirinden ayrı. Neden ikiz değil? Çünkü ikiz olduğu zaman fiyatları düşüyormuş. Konuştuk buradaki emlakçılarla. Böyle ayrı ayrı olduğu zaman tabii ki müstakil olduğu zaman daha çok paraya gidiyormuş. Belediye hala buna nasıl göz yumuyor? Bu villaları neden yıkmıyor? Hepsini belediye başkanına soracağız sevgili izleyenler. Evet başkanım, izledik görüntüleri. Ne var görüntülerde?
Proje hilesine başvurmuşlar. Emsalı daha fazla kullanabilmek için çatı birleşik gözüküyor. Proje hilesiyle meclis üyeliğini kullanarak sıkıntı yaratacak yasal olmayan bir işlem. Ve burada kapalı mekanlar var. Bodrum katlarda gözüken şeyler var.
Şu an yönetmen arkadaşım bu fotoğrafları ekrana versin. Elimizdeki fotoğrafları. Evet. Şimdi burada çekme mesafesi diyor.
Bunlar da çekme mesafelerinin içerisinde bina yapmışlar. 6 metre olması gereken şeyleri, komşudan 3 metre olması gereken yerlerde ihlaller var. Doğru değil, bahçe olması gerekiyor ve bununla ilgili duyduğum incelemeye alındığı, inceleme elemanlarının da bu binanın yasal olmadığı, yani bunları tespit ettiği yönünde bilgim var.
Burası bahçe olması gerekmiyor mu?
Ama belediye de daha hala henüz bir işlem yapmış değil burayla ilgili.
Maşallah. Sizin söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey var mı? Bu binanın arkalarında bu arka çekme payı herhalde. Bu ön çekme payı mı oluyor? Evet.
İkisi de yan taraflarla, yandan komşu mesafeleriyle ilgili, evet.
Burası. Evet. Parsel sınırı burası. Burası çekme alanı, parsel sınırı burası.
Evet, komşuya yakın, komşuya bitişik bir takım mekanlar var burada. Şimdi Kalkan'ın arazi yapısının özelliği nedeniyle bazen buna benzer durumlar doğal olarak çıkabiliyor. Ancak maksadın ne olduğu önemli, ne amaçla kullanılacağı da önemli. Şu anda tesis bitirilmediği için sonuçta burayı kullanacağını hissediyoruz sadece. Yani camını penceresini takmadan görmemiz mümkün değil. Ama şunu söyleyebilirim. Kalkan Belediyesi'nin son 2 yıl içindeki icraatlarında şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Gerçekten tolerans sınırlarını çok zorluyorlar.
Hı hı.
Kendilerine yakın insanlara ayrıcalıklar tanıyorlar. Projelerde herhangi bir bilir kişinin, herhangi bir ehliyetli kişinin onaylamayacağı şeyleri onaylıyorlar.
Ve şikayetleri dikkate almıyorlar. Bu konuda ne yazık ki Mimarlar Odası da müdahil değil şu anda Kalkan'da. Yani buna
Sayın Kaymakamı başta olmak üzere göreve davet ediyoruz. Sayın Valim, sizi göreve davet ediyoruz. Bakın burada biz ulusal kanal temsilcisi olarak, Avrupa merkezli kanal Avrupa temsilcisi olarak burada haklının hakkını teslim etmek için, doğruları çıkartmak için buraya geldik. Program yaptık. Yapmaya çalışıyoruz. Aldığımız tehdit telefonlarının ya da yolda bize yapılan tacizin haddi hesabı yok. Yani sanki burada şey yok. Allah'tan Sayın Kaymakamımıza daha sonra gittik, rica ettik. Jandarma eskortuyla programımızı tamamlayabildik. Biraz sonra onu da göreceksiniz. Bakalım bizi nasıl taciz etmişler. İlk önce sevgili izleyenlere onu gösterelim. Daha sonra devam ederiz yine programımıza. Evet sevgili izleyenler. Şimdi görüldüğü üzere jandarma eskortuyla kalkanda çekim yapabiliyoruz. Çünkü tehdit ediyorlar. Önümüzü kesiyorlar. Bildiğiniz gibi dün yaptıkları gibi bugün artık kaçak yapı ve binaları belediye meclis üyelerinin jandarmadan yardım istedik. Sağ olsunlar, onlar da bize yardım ettiler. Jandarma eskortuyla şu an çekim yapacağımız yere doğru ilerliyoruz. Hadi kameramanı da kapat. Vur vur kameramana.
Niye kapatacağım ben kameranı? Ya ben soruyorum size ya, size niye geldiniz diyorum, soruyorum.
Hadi müdahale et. Ben kalkanı çekiyorum burada. İstediğim yerde, meskun mahallede istediğim yeri çekerim.
E tamam çekebilirsiniz, ben de bilgi vereyim, tamam ben de bilgi vereyim size.
Kimsenin hanesine. Öyle mi?
Tamam.
İsminiz ne? Bilgi vereceksiniz de. Siz kimsiniz?
Ya ne yapacaksın ismini? Ya inşaatın sahibiyim diyorum ben.
Yoldan geçen mi var? Arif Ernez misiniz?
O beni işte o sizi şey yapmaz. Siz anlatın bana ne olduğunu.
Şimdi buyurun gelin.
Gelin konuşalım.
Sevgili izleyenler. Görüyorsunuz arabamızın yolumuz kesildi.
Yolunuz falan kesilmedi sizin.
Arkadaş motorla önümüzü kesti.
Yol açık.
Bilgi vereceğiz diyor. İsmini de söylemiyor. Sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi kaçtı. Kendisi de kaçtı. Önümüzü kesti. Eşkıyalık yaptılar burada. Kaçtılar. Sevgili izleyenler, <laughs> izlediniz. Biz orada kamuya açık alan bir alanda çekim yapmak istedik. İddia edilen mekanın bahçesine girmeden, rahatsız etmeden onları uzaktan çekim yapıyorduk. Güzel güzel manzarayı da gösteriyorduk ama gördünüz. Beyefendi gelip motorla önümüzü kesti. Ondan sonra da ismini de söylemiyor. Niye? Ben inşaat sahibiyim. Arif Ernez misin diyorum. Söylemem diyor. Neden söylemiyorsun yani? Kaçtığın bir şey mi var kardeşim? Ben Arif Ernez'im. Buyur söyle bakalım. Ne derdiniz var? Gel göster. Tabii Şeyi olan, omzunda toz olan adam kaçar tabii, ondan sonra nasıl kaçtığını gördünüz zaten. Bizim de neden jandarmayla dolaştığımızı anlamışsınızdır. Şimdi gelelim tekrar Arif Ernez'e. Bu Arif Bey bayağı güzel villalar yapıyor burada. Allah işine gücüne kolaylık versin ona. Kendisine zeval vermesin, daha çok villa yapsın. Yalnız düzgün yapsın. Şimdi efendim, Kömürlük mevkinde yapmış olduğu inşaatlarda çekme mesafelerine uyulmadığı iddiaları var. Hafız platformunun altında mekanlar çıkartıldığı iddiaları var. Bunlara yerel yönetim neden göz yumuyor? Bu konuyla ilgili bilginiz var mı? Size şikayet geliyordur muhakkak belediye başkanı.
Ya mutlaka geliyor. Arkadaşlar kendi aralarında sohbet ederlerken söylüyorlar kendilerini yapamadığını. Bunu kalkanda sadece 1-2 kişi yapabiliyor ya da 3-5 kişi yapabiliyorsa demek ki bunlara yol veriliyor. Diğerlerine yaptırılmıyorsa, lejantta da yasada da bunlara aykırıysa, yasaya aykırıysa, bu kişiler yapabiliyorsa, meclis üyesi ise demek ki bunlara yol veriliyor. Meclis üyeliğinin tüm şeylerini kendine sağlayacak olduğu menfaatleri kullanıyor. İlla bir şey yapmak için birinden avantaj istemesine gerek yok. Bu da bir diğer insanın hakkını çiğneyerek kendine menfaat sağlamadır diye düşünüyorum.
Şimdi şöyle bir şey var. Sizin bu konuyla ilgili bilginiz var mı hocam?
Bilmiyorum. Sadece duydum.
Evet, duydunuz siz de. Bu eski Kalamar yolunda da Cumhuriyet Caddesi 1928 parselde yine meclis üyesi <coughs> Arif Ernez tarafından yapılmış olan binanın havuzu diyor, imar planında verilen kota göre mi yapıldı diye iddia edenler var. Yoksa bitişik parseldeki havuzlarda mı bir yanlışlık var?
Aslında bunların hepsini bütün belgeleri, planları, haritacının, yapı denetimcinin sunmuş olduğu belgeleri elinde olan belediye yönetiminin cevap vermesi gerekiyor. Biz baştan